Şimdi sıra geldi L harfine. L harfi bana lastiklerimi kontrol etmemi sağlayacak. Buraya basarak lastiğin havasının az, az olduğunu anlıyorsan geçmiş olsun. O lastikte belki de hiç hava kalmamış bile olabilir. Doğrusu bir ölçüm aletiyle lastiğinizin sibobundan bastırarak lastik basıncınızı ölçmek. Bazı arkadaşlarımızın aldığı motorlarda ekranda lastik basıncı uyarısı veriyor. Onlara o şekilde kolaylıkla ulaşabiliyoruz. İleri geri hareket ettirerek diğer yerlerine de bakarak ön ve arka lastiğimizi herhangi bir çivi, vida bir şey var mı yok mu ona da baktık. Sonra lastiğimizin üzerindeki kanallar, bunlar su kanallarıdır. Suyu diren etmek için vardır. Eğer bu kanallar yeteri kadar derin değilse asfaltla olan tutuşunu kaybediyor ve aquaplaning dediğimiz kayma olayları çok sıkıntılı şeylerdir. Buna dikkat ediyoruz. Bir lastiğin belli bir ömrü var. Kılcal çatlaklar varsa artık lastiğimiz ömrünü tamamlamış demektir.